Herkese merhabalar, Yebabam'a hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem bir tarifim var. Bugün birlikte yulaf kurabiye yapacağız. Kurabiyemizi yaparken içine hiç şeker atmayacağız ama yine de kurabiyemiz çok güzel, çok tatlı olacak. Hem diyet yapanların hem de normal kurabiye severlerin rahatlıkla tüketebilecekleri bir tarif olacak. Tarifimize başlamadan önce bir su bardağının içine on adet kuru hurmamızı alıyoruz. Üzerine kaynar suyumuzu döküyoruz. Bunu iki saat boyunca bu şekilde bekleteceğiz. iki saat sonunda yumuşamış olan hurmaları blenderdan geçirip kurabiyelerimizin içinde tatlandırıcı olarak kullanacağız. Sıcak suyumuzu ekledikten sonra bardağımızın üzerine bir çay tabağıyla kapatıyoruz. Bu şekilde suyumuz ısısını daha uzun süre muhafaza edecektir. iki saatin sonunda hurmalarımız yumuşadıktan sonra kurabiyemizi yapmaya başlayabiliriz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben kupanın içine aldım, bir buçuk su bardağı oluyor. E, yulaf ezmemiz, on adet yumuşamış hurmamız var, yirmi adet çiğ fındık içimiz, on adet çiğ badem içimiz var. Çay bardağının yarısından biraz daha az sütümüz var, bir adet yumurtamız var, kabartma tozumuz, vanilin, bir yemek kaşığı şekersiz fıstık ezmesi var. Aynı zamanda tarçın kullanacağız. Gördüğünüz gibi toplamda iki su bardağına tekabül edecek kadar yulaf ezmesi blenderın içine aldım. Yaklaşık beş dakika kadar blenderda bu şekilde geçirdikten sonra yulaf unumuzu elde etmiş oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz yulaf unumuzu başka bir kaba alıp kenara bıraktıktan sonra ıslatmış olduğumuz hurmalarımızın çekirdeklerini ayıklayarak hurmalarımızı blender'a alıyoruz. Biz on adet hurma kullandık. Toplamda da on on bir adet kurabiye çıkaracağız buradan. Almış olduğumuz hurmaların üzerine yine sütümüzü ekledik. Tekrar blender'ı kapatıp hurmalarımız ve sütümüz iyice birbirine işleyene kadar blender'dan geçiriyoruz. Bu işlemimizin sonunda hurmalarımız ve sütümüzün iyice birbirine işlemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi macun kıvamını alana kadar blender'dan geçirdik. Zaten hurmalarımızı ıslatmış olduğumuz için bu işlem çok uzun sürmüyor. Sonra hazırlamış olduğumuz yulaf unumuzun üzerine bir yemek kaşığı şekersiz fıstık ezmemizi ekliyoruz.
Fıstık ezmemizin üzerine az önce blenderdan geçirmiş olduğumuz süt ve hurma karışımımızı ekleyeceğiz. Ardından bir paket şekerli vanilin ekliyoruz. Şekerli vanilimizden sonra da kabartma tozumuzu ekleyeceğiz ama yarısını ekleyin. Kabartma tozunun tamamını eklemeyin. Aksi takdirde acı bir tat verebilir kabartma tozumuz. Ve üzerine tutuculuğunu arttırmak için karışımın bir adet yumurta ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar da tarçın ekliyoruz üzerine. Kabımızın içine almış olduğumuz karışımı bir kenara bırakıp çiğ bademlerimizi ve çiğ fındığımızı bir bıçak yardımıyla ufalıyoruz. Bunu isterseniz blenderın içinde de yapabilirsiniz ama adet olarak çok az oldukları için blenderda çok iyi çekilmeyebilir. Bir de blenderda biraz daha un ufak olacaktır. Bıçakla yaptığınızda daha diri kalıyor. Kurabiye yerken o şekilde ağzınıza fındık parçası, badem parçası geliyor. O yüzden ben biraz diri olmasını tercih ettiğim için bıçakla bu işlemi devam ettirdim. Bıçakla küçük küçük doğramış olduğumuz badem ve fındık parçalarımızı da karışımımızın içine alıyoruz. Bütün malzemelerimizi bir araya topladıktan sonra sıra karıştırma işlemine geliyor. Bir kaşık yardımıyla bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırma işlemimize devam edeceğiz. Tamamen homojen bir karışım elde ettiğimiz zaman hamurumuz hazır olmuş demektir. Yaklaşık iki üç dakika sürecek bu işlem. iki üç dakika içinde zaten homojen bir karışım elde etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler gayet güzel şekilde birbirine girdi. Hamurumuz oldu. Burada iki su bardağı yulaf kullandık arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor siz de hamurunuzu hazırlarken. Ardından iki kaşık yardımıyla hazırlamış olduğumuz hamurdan parçalar alarak tepsimize yağlı kağıdımızın üzerine koyuyoruz. Tepsimize dizdikten sonra etrafına ve üzerine bastırarak kurabiyemize şeklini veriyoruz. Dilerseniz ilk bıraktığınız haliyle de şekil vermeden de pişirebilirsiniz. Bu malzemelerle toplam on bir adet kurabiye çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. on on bir adet kurabiye çıkacaktır sizler de yaptığınızda. Aslında böylelikle her bir kurabiye ile birlikte bir adet hurma, iki adet çiğ fındık, bir adet badem tüketmiş oluyoruz ve yulaf tüketmiş oluyoruz. Bu bakıma gerçekten çok sağlıklı ve çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Son olarak Bitter çikolatalarımızı doğradık ve kurabiyelerimizin üzerine ekleyeceğiz. Benim kullandığım bitter çikolatanın kakao oranı yüzde seksen beş. Sizler de eğer diyet yapıyorsanız özellikle ve bitter çikolata tüketiyorsanız yine e, kakao oranının yüzde yetmişin üzerinde olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Aksi takdirde kakao oranı düşükse o çikolatalar gerçekten bitter çikolata değildir arkadaşlar ve diyetinizi bozar. Tabii bunun için illa diyet yapıyor olmanıza gerek yok. Bitter çikolata ölçülü olarak tüketildiğinde sağlıklı bir gıda zaten. E, o yüzden dikkat edin, yüzde yetmişin üzerinde değilse kakao oranı onu bitter çikolata olarak tüketmeyin. Yulaf ezmeleriyle de kurabiyemizi süsledikten sonra yüz seksen dereceye ısıtılmış fırınımızda on üç dakika boyunca kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Ardından servise hazır oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.